Galatasaray, Galatasaray. Yağmurluk yerine çöp poşeti dağıtan Galatasaray. Böyle top mu oynanır? Sen seyircilerini perişan ettin ya. Adamlar yağmurun altında kaldı. Bildiğin çöp poşeti dağıtmışsın ya. Adamlara baksana. Sarı lacivert, sarı lacivert. Kaliteli şeyler dağıtmışlar ya. Oyuncular zaten top oynamaya gelmemiş. Sane yok sahada. Yunus yok. Yunus'un adını duymadım ben ya. Lemina Torreira yok. Adamların 2 gün önce gelen oyuncusu ya. Matteo Guendouzi. Ayağının tozuyla girdi, sana gol attı ya. Sana top da oynatmadı orta sahada. Sen böyle gidersen ikinci yarı şampiyonluğu unut ha. Yok bir de bahaneler uyduruyor. Yok burada top mu oynanır? Yağmur var, rüzgar var. Ne olacaktı ya? Adamlar nasıl oynadı? Adamlar nasıl oynadı, nasıl? Kupayı da aldılar, şampiyonluğu da aldılar. Hem de haklarıyla ha. Sen daha böyle bahaneler uydurmaya devam et Okan Buruk. Tedesco büyük istikrar yakaladı ha. Sen böyle bahaneler uydurursan elinden gidecek şampiyonluğu da düşün sen. Arkadaşlar, daha çok önemli bilgiler var sizlere. Kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz sevinirim. Daha çok görüşeceğiz sizlerle. Şu Mert Müldür ve Yunus Levent'i görüyor musun sen Levent'i? Levent kitledi ya Sané'yi, top mu oynattı? Mert Müldür zaten Barış adam attırmadı. Sen böyle devam edersen işimiz zor ha. Adamlar yakında bir santrafor daha indirirse bugün lenge düzeni iyice kaçar yani. Sen bir ne Osimhen'e güvenerekten böyle devam edemen ha. Top mop oynamıyorsunuz ha. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Tekrar söylüyorum. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayalım.